Filmlerini büyük emekle hazırlamakta olan genç iletişimci arkadaşlarım öncelikle kendilerine şu soruyu sorsunlar. Ben neden bu hikayeyi anlatıyorum? Amaçları net olursa izleyiciyi de kendileriyle birlikte bu büyülü yolculuğa çıkarabilirler. Unutmasınlar ki belgesel film sadece anlatma değil, aynı zamanda gösterme sanatıdır. Etkili bir görsel sayfalarca kelimeden çok daha güçlü olabilir. Sadece bilgi vermek yeterli değil, izleyicide duygu oluşturmayı da hedeflesinler. Çünkü bilgiyi kalıcı ve hatırlanır kılan yarattığı duygudur. Çekim ve kurgu anlatımı doğru kurmayı sağlar. Bu aşamalarda, bu süreçlerde en sık karşılaştığımız hatalar, gereksiz planlar, uzun sahneler ve düşen tempo. Her sahne, her plan hikayeye hizmet etmeli. İzleyicinin ilgisini çekip sürdürecek bir akış yakalamayı hedeflemelerini öneriyorum. İyi bir belgeselci öncelikle iyi bir gözlemcidir. Çok izlesinler, çok okusunlar, çok gözlemlesinler ve en önemlisi merak etmeyi asla bırakmasınlar. Merak hikayenin başladığı yerdir.